Boğa Dolunay'ında bizi neler bekliyor? Nelerden sınanacağız? Hı hı.
E, boğa e, daha çok böyle bizim sahip olduğumuz değerleri anlatır. Bu hem maddi değerler hem manevi değerleri de bunun içine katabiliriz. Aynı zamanda boğa güven temasıyla biliyorsun çok ilişkilidir. Yani e, boğa güvende hissetmek ister. Onun için güven çok önemlidir ve her şeyin aslında somut olması gerekir. O yüzden soyutluktan ziyade hani gözüyle görüp eliyle tutacağı her şey onun için daha önemlidir. O yüzden e, biraz böyle istikrarı sever. E, bir de olmazsa olmazı huzurdur. Yani biz aslında bu boğa dolunayında biraz daha böyle öncelikli olarak belki güven temalarını konuşacağız. Bu ilişkilerde büyük ihtimalle olacak zaten.
Hı hı.
Biraz daha yine ilişkiler temasını da barındırıyor. Ee, burada daha çok ilişkilerle ilgili değerler. E, tabii ki boğa aynı zamanda biraz sabit bir burç olduğu için aslında çok değişime de kapalıdır. Ama sanki bu dolunayda birazcık böyle e, bu değişime çok diretmeyip biraz daha akışa bırakmak gerekiyor.
Hı hı.
Şimdi tabii ki burada boğa denilince de e, yöneticisi Venüs de bizim için önemli. Zaten Venüs'te baktığımız zaman hani para, estetik, güzellik, e, sanat, tarım, gıda yine bu konuları aslında barınmayla ilgili bu konuları yine önümüze getirecek bu dolunay sürecinde.
Hmm.
Yükselende de Koç burcu olduğu için büyük ihtimalle bu bahsettiğim konularla ilgili biraz daha böyle belki e, hani hızlı karar almamız gerekebilir. Çünkü Koç biraz daha biliyorsun hızlı, e, beklemeden karar alma ya da hızlı bir şekilde girişimleri de anlatıyor.
Hı hı.
O yüzden birazcık daha böyle sabır ve denge arasında bizi bir süreç bekliyor diyebilirim.